Sizlere LG televizyonunda yaşadığım bir sorundan ve çözümünden bahsedeceğim. Bilmediğim bir sebepten dolayı her zaman sorunsuz izlediğim bir kanalı açtığımda CI modülü yok uyarısı çıktı. İnternette araştırdım fakat bu konuyla ilgili bir çözüm bulamadım ve kendi tespitimle bulduğum bu çözümü paylaşmak istedim. Diğer kanallarda bir sorun yoktu. Sadece TV8'de bu uyarı çıkıyordu. Aslında TV8 şifreli bir kanal değil. Yani bu uyarının çıkmaması lazım. Niçin böyle olduğunu anlayamasam da sorunu çözdüm. Fakat bu işlemi yapmadan önce mevcut kanallarınızın yerleri değişebilir veya silinebilir. Kanal sıralamanızı tekrar yapmak zorunda kalabilirsiniz. Benim kanallarım silinmedi, sadece yerleri değişti. Bu yüzden bu işlemden sonra kanallarımı tekrar sıraladım. Sağ üstteki açıklama linkinden kanal sıralamasının nasıl yapıldığını anlattım, İzleyebilirsiniz. Şimdi kumanda üzerindeki ayarlar düğmesine basıyoruz. Sağ taraftaki açılan menüden tüm ayarları seçiyoruz. Burada kanallar menüsü altında kanal tarama ve ayarlar seçeneğine giriyoruz. Ben güvenlik için pin kodu koydum. Sizde çıkmayabilir. Evet, şimdi otomatik ayarlamayı seçiyoruz. Uydu seçeneğiyle devam ediyoruz. Evet, bu menü önemli. Burada ben TürkSat TKGS'yi seçiyorum. Fakat siz de bu ayarlardan sonra hani düzelmezse en baştan girip diğer operatörleri seçerek tekrar deneyin. Kanallar silinecek, devam edilsin mi diyor. Eğer kanalların silinmesini istemiyorsanız devam etmeyin. Kanal sıralamayla uğraşamam diyorsanız buradan exit veya back tuşuna basarak geri dönebilirsiniz. Ve son olarak başlata bastığınızda yükleme başlıyor. Yükleme bitince de tamamlandı düğmesine basarak kanallarınızı kontrol edebilirsiniz. Sorun çözüldü. Fakat sadece kanal sıralamasını tekrar yapmam gerekiyor. Bu da çok zor bir işlem değil. Soru ve düşüncelerinizi yorumlar bölümünde paylaşabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Videonun başında CI modülü yok diyen TV8 şu an sorunsuz çalışıyor. Kanalıma abone olup videoya beğeni bırakırsanız çok mutlu olurum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi ki varsınız.